FETÖ'nün sözü var. Kendi sesinden veya yazılarından işte söylüyorlar. Yahudiler bütün dünyayı ele almış. Yahudilere rağmen bu dünyada bir iş yapmak mümkün değil. Onlarla iyi geçineceğiz. Kendi sözü çıkıyor. Şimdi bu ayetleri, hadisleri bilen hocayım diyorsun. Hoca olabilirsin. Ayetleri, hadisleri de bilebilirsin. İblis bütün 104 kitabı biliyor. Ama amel etmediğinden iblis oldu. Sen şimdi bunu bilen bir adam olarak Yahudi'ye rağmen biz bir yere gelemeyiz, Yahudi'yle iyi geçineceğiz dediğin zaman hani tevekkül? Hani ihlas? Hani Allah'ın nusretine, yardımına iman? Hani ve men nasru illâ min indillah? Yardım ancak Allah'tan gelir, İsrail'den, Amerika'dan gelirse <laughs> benzin biter işte. F-16'ların yakıtları bittiği gibi. Yardım ancak Allah'tan gelirse silahsız halka bir yardım geldi. Silahları sustu. Sen bunlara inanan bir adam olsaydın ne işin var İsrail'le Amerika'yla iyi geçinmeye ya? Devlet olarak konuşmuyorum. Devlet politikası ondan geçin. Şimdi Amerika'ya, Avrupa'ya hareket çektik değil mi? NATO'ya bir hareket çektik, Rusya'ya gittik falan. Bunlar devlet politikaları. Bu sebepler alemindeyiz. Bunlar yapılacak. Ben onu demiyorum. Sen hocayım diyorsun ya. İslam'a hizmet edeceğim diyorsun. Hizmet için çıktım diyorsun. Ondan sonra Yahudi'yle iyi geçineceğiz. İslam'a hizmet Yahudi'ye geçinirken oğlum. Ancak velen tarda ankel Yahudi velen nasar. Hatta tettebi'a millet. Sen onların dinine uymadan ne Yahudi ne Hristiyan senden asla razı gelmeyecek diyor. Allah mı doğru söylüyor? Sen mi doğru söylüyorsun?